Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere eski model bir iPhone ya da iPad'inize uyumsuz uygulamaları nasıl nasıl indireceğinizi göstereceğim. Arkadaşlar, kullandığımız iPhone ya da iPad'ler eski modelse birçok uygulamayı indiremiyoruz. Genelde bu iPad ile uyumlu değil, bu iPhone ile uyumlu değil uyarısı veriyor. Arkadaşlar, şimdi size, size bunu aşabileceğiniz bir yol göstereceğim. İlk yapmamız gereken bilgisayarınıza iTunes hesabı kurmak arkadaşlar. iTunes uygulaması indirmek. Ee, sadece burada dikkat etmeniz gereken arkadaşlar, iTunes'u indirirken on iki nokta altı nokta beş versiyondan öncesini indirmemiz gerekiyor. Bakın ben size nasıl indireceğinizi göstereyim. Apple'ın sayfasına gelip iTunes indir dediğimiz zaman tüm sürümler çıkar arkadaşlar. Burada e, indireceğiniz versiyonu on iki nokta altı nokta beş ve öncesi olması gerekiyor. Arkadaşlar, indirdikten sonra uygulamayı kurun. Karşınıza şöyle bir ekran gelecektir. Yani şunu da söyleyeyim. Eğer zaten bilgisayarınızda iTunes hesap, e, iTunes uygulaması varsa şu yardım ve iTunes hakkında buradan e, sürümünü görebilirsiniz arkadaşlar. Eğer on iki nokta altı nokta beşten yukarı bir sürümse onu kaldırıp daha düşük bir sürüm yüklemeniz gerekiyor, az önce gösterdiğim gibi. Arkadaşlar, bir diğer dikkat etmeniz gereken mevzu da e, kuracağınız iTunes hesabı hesap e, girişiniz ile normal kullandığınız iPhone, iPad'inizin hesabı aynı olması gerekiyor. Çünkü biz buradaki uygulamaya indireceğimiz e, uygulamaları iPad'imizde ya da iPhone'umuzda direkt göreceğiz arkadaşlar. Nasıl yapacağınızı göstereyim. Müzikler, uygulamalar kısmına geleceksiniz arkadaşlar. Uygulama kısmında App Store'a gelin. Burada da istediğiniz uygulamayı indirin arkadaşlar. Buradan aratabilirsiniz ya da buradaki herhangi bir uygulamanın üzerine gelip indir dediğiniz zaman da uygulamayı indirir arkadaşlar. Bunu indirdikten sonra aynı şekilde zaten bizim aynı hesapla yüklü olan iPad ya da iPhone'umuzda da gözükecek. iPad'imizde ya da iPhone'umuzda App Store'dan satın alınan kısmına girdiğiniz zaman burada indirdiğiniz uygulamayı orada da göre, göreceksiniz arkadaşlar. Ee, oradan e, bulut uygulaması bulut şeklinde gözükecek arkadaşlar. Ona tıkladığınız zaman e, o zaman iPad'inize ya da iPhone'unuza inecektir. Ben birçok uygulamayı bu şekilde indirebildim arkadaşlar. Siz de ihtiyacınız olan uygulamaları bu şekilde indirebilirsiniz. Herkese kolay gelsin.